Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar sizin kanala da gelemiyorum. Yaylaya geldim. İnternet sorunu var burada. Kendi internetim de çok az olduğu için gelemeyeceğim bir müddet. Yani inşallah eve dönünce telafi ederim. Şu anda yayladayım arkadaşlar. Mis gibi hava. O kadar güzel ki. Hatmi çiçekleri, asma. Şu dağ manzarası yeter zaten. Net gözükmüyor ama. Heh. O kadar güzel ki. Hava mis gibi. Esiyor şu anda zaten. Şura bizim merdiven, yukarıya çıkıyor, çıkma merdiveni.
Ben buradayım, çekme.
Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.